Dedi dolu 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 yaşamak gerek. Dedim evet. Evet evet. Dedi yaşamayı çok severim. Dedim dedi. Dedim güzel, devam et. Dedi güneş gelse sen olsan dokunsan yarın yok ki. Dedim evet. Evet evet. Dedim evet. Evet evet. Hey! Benim için para pul amaç ideal falan filan. Hepsi fasafiso. Dedi her şeyin de bir bedeli vardır, olsun yaşarım. Dedim sus, söyleme öyle şeyler. Dedi güneş gelse sen olsan dokunsan yarın yok ki. Dedim evet. Evet evet. Dedim evet. Evet evet. Haydi gel, yaklaş bana. Haydi gel sokul, dokun bana. Dedim evet. Evet evet. Dedim evet. Evet evet. Dedi her şey, her şey şu anda. Yarın yok ki. Dedim evet. Evet evet. Dedim evet. Evet evet.
Aa. Gökhan, gel, gel böyle. Vay anasını ya. Ben bunu saklarım. Yemeden önce. Çok teşekkür ederiz bu jest için.
Biz kırk yıldır sanata emek verdiğiniz ve kırkıncı yılı da Alanya'da kutladığınız için biz size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Daha uzun yıllar bizlerle sahnede şarkılarınızla her zaman yanımızda olun lütfen.
İşte pasta buydu.
Hepiniz için bu dilim. Bunu da lütfen arkadaşlar sarsınlar. Nejat Bey götürecek onu. Ve galiba plaket ve çiçeğimiz de var efendim. Onları da verelim lütfen.
Pastayı beraber yiyeceğiz, hiç merak etmeyin. Koştum ben. Ama derdim çok. Çok hayal kurdum. Yükseklerde uçtum.